Deniz mahalle muhtarı ile görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına kedi ve köpekler için mama kapları koymuştur. Deniz yüz seksen metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımlardan birine on ikişer metre arayla kediler için, diğerine on beşer metre arayla köpekler için kaldırımların başında ve sonunda karşılıklı birer tane olacak şekilde mama kapları koymuştur. Mahalle muhtarı da karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına birer tane su kabı koymuştur. Buna göre mahalle muhtarı kaç tane su kabı koymuştur? Şimdi sokağın bir tarafı bu olsun, diğer tarafı da bu olsun. Hem başlangıç noktasında karşılıklı mama kapları var, hem de bitiş noktasında karşılıklı olarak mama kapları var. Daha sonra e, bir tarafta on ikişer metre aralıklarla, diğerinde de on beşer metre aralıklarla mama kabı yerleştiriyor. Yani sol tarafta mesela şuraya on iki metre aralıklarla mama kabı koyuyoruz. Öbür tarafa da on beş metre on beş metre aralıklarla koyuyoruz. O zaman aralık, ara kısımda mama kaplarının karşı karşıya gelmesi için on iki ile on beşin ortak katına gelmemiz lazım. Neymiş o sayıyı bir bulalım. on iki ile on beşin ortak katını buluyorum. ikiye bölemiyorum. üçe böldüğümde burası dört, burası beş. Bitti. Şurayı çarptığımda zaten bizim en küçük ortak katımız bulunur. on iki ile on beşin ilk ortak katı altmışmış arkadaşlar. Yani biz başlangıçtan itibaren altmışıncı metreye geldiğimizde bu değer on ikinin katı olduğu için burada da mama kabı var. on beşin katı olduğu için burada da mama kabı var ve kaplar karşılıklı. O zaman her altmış metrede bir karşı karşıya geliyor. Sokağımızın uzunluğu ne kadar? yüz seksen metre. yüz seksenin içerisinde kaç tane altmış bulunur? yüz seksen bölü altmış üç kere vardır. Dolayısıyla e, burada üç defa karşı karşıya geliyor. Ama birincisi bu arkadaşlar. İlk altmış metre. İkincisi ikinci karşı karşıya geldiği yer. O da ikinci altmış metre, yani yüz yirminci metre diyebiliriz. Üçüncü karşıya karşı karşıya gel, geldiği yer de sokağın sonu, yani yüz sekseninci metre oluyor. Gördüğünüz gibi altmış, yüz yirmi, yüz seksen oluyor. üç defa arala var. Ee, yalnız bir de burada unutmamamız gereken, bu tarz sorularda başlangıç ve bitiş dahil ediliyorsa e, başlangıç genellikle arkadaşlar sıfırıncı metre olduğu için sıfırda da aslında ortak katmış gibi karşılıklı olarak başlamış oluyor. Dolayısıyla orada da bir defa karşı karşıya geliyor. Yani karşı karşıya geldiği yer bir, iki, üçün dışında bir de en baştakini eklersem üç artı birden dört defa karşı karşıya geliyor. Şimdi muhtar ne yapıyormuş? Bu karşı karşıya gelen yerlerde mama kaplarının yanına, karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına birer tane su kabı koyuyormuş. Sağ olsun. Bir tane su kabı buraya, bir tane su kabı da diğer tarafa. O zaman ikişer tane koyuyor. Her birine ikişer tane koyarsa dört çarpı ikiden toplam sekiz tane su kabı koymuş olur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur.